Merhaba, Fiat Göker Satış Danışmanı Hatice ben. Daha önce de sizlere şehrin yeni yüzü, yeni rengi diye 600 modelimizi anlatmıştık ve tekrar karşınızdayız. Isıtmalı ve masaj özellikli sürücü koltuğu, 15 litreye kadar iç alanda depolama özelliği, otomatik kapanıp açılan bagaj kapağı size hayal ettiğiniz konforu yaşatıyor. Şehri keşfetmeye devam edin. 115 kW motor gücü, 590 km şehir içi menzili ve %20'den %80'e sadece yarım saatte şarj özelliğiyle dikkatler onun üzerinde. Fiat 600 elektrikli modelimizde güvenlik ve sürüş destek sistemleri dediğimiz zaman otomatik uzun kısa farlar, yaya ve bisikletli algılamalı acil frenleme, kör nokta uyarı sistemi, trafik işareti tanıma sistemi, lastik tamir seti, ön, arka ve yan park sensörleri, cruise kontrol, adaptif cruise kontrol, dur kalk fonksiyonlu, 180 derece geri görüş kamerası, şerit konumlama asistanı, aktif şerit takip sistemi, acil çağrı sistemi bulunmakta. Aracımız 8 ayrı renkte iç ambiyans aydınlatmasına sahip. Ön, orta, kol dayaması, akıllı merkezi tünel, LED tavan aydınlatması, akıllı arka konsol kapağı, deri kumaş döşemesi, ısıtmalı ön koltuklar, 10 inç multimedya ekranı, kablosuz bağlantılı Apple CarPlay özelliği, Uconnect hizmeti, 6 hoparlör, 7 inç TFT sürücü ekranı ve akıllı telefon kablosuz şarj sistemi yine teknolojik özellikler arasında. Otomatik açılıp kapanan bagaj kapağı, tek bölgeli otomatik klima, masaj fonksiyonlu ve 6 yönlü bel ayarlı sürücü koltuğu, elektrikli park freni, yağmur sensörü, anahtarsız giriş çalıştırma, anahtarsız kilit sistemi, çerçevesiz otomatik kararan iç dikiz aynası, elektrikli yan aynalar, otomatik katlanabilir yan aynalar ve dış donanımda sizi siyah ayna kapakları bekliyor. Krom stil detayları, viraj aydınlatmalı ön sis farları, led farlar, karartılmış arka camlar ise aracınızın fonksiyon özelliklerini tamamlıyor. Elektrikli araç kullanma deneyimi yaşatan, sıfırdan 100'e sadece 8,5 saniyede hızlanan çevre dostu hibrit motoru ile şehirde hayalinizdeki SUV deneyimini yaşayın.